Evet, yıl bin dokuz yüz altmış sekiz. Altınelma'da çalışıyoruz bir arkadaşla. Bu dezemin oğlunun bir şeyler yazıp çizdiğini duydum, atışmalarını falan.
Nezir Efendi'nin mi?
He.
Tezeoğlu.
Dezemin oğlu. Dedim ki Alaaddin Taşkale ile beraber çalışıyoruz. Alaaddin şunları bir yoklayayım hele neleri varmış diye. Önce şöyle bir şey söyledim. Rabbim sana sığınarak söylerim. Nedir bu halimiz bilemiyorum. Beşeriyet çığırından çıkıyor, bir türlü doğruyu bulamıyorum. Şeytan doldu insanların kalbine. Böyle devam eder Adem celbine. Deva yok derdimi anlatam kime, dünyada beyhüda dolanıyorum. Kabahatler ibadeti bastırdı. İki müfsit bir sefili küstürdü. Yalan riya rızkımızı kestirdi. Çıplak hakikati göremiyorum. İntizam kalmadı, düzen bozuldu. Fukaralar yük altında ezildi. Niçin fermanımız böyle yazıldı? Bir türlü sebebini soramıyorum. Tanrım hikmetinden sual alınmaz. Şu dünyanın ne olduğu bilinmez. Bizim bu dertlere çare bulunmaz. Ben umudu kestim, aramıyorum diye bir mektup gönderdim. Bunu almışlar, okumuşlar. Kazım Hoca da var, Erçeneli o da imam. Beğenmemişler bunu. Bu şiiri beğenmemişler. Ben bekledim, cevap yok. Dedim ki,
Biraz daha yakın tutabilir misin?
niçin ses çıkmadı bizim mektuptan? Yoksa nazara mı almadın kardeş? Selavat getirdik öylece öldük. Acep mezara mı almadın kardeş? Şöyle anlatmıştım dünya halını. Meğer yanlış kullanmışım dilimi. Ne güçlükle sevk ettiğim malımı yoksa pazara mı almadın kardeş? Cahilin peşinden koşulmaz diye, her sözün ardına düşülmez diye, bu ağaç çürümüş biçilmez diye yoksa hızara mı almadın kardeş? Fazla sıcak karartıyor üzümü. Belki çevre bağlamıştır gözümü. Sarattan eledin döktün sözümü yoksa gözere mi almadın kardeş? Usulsüz düştüyse dilin kelamı, hemen keseceğim muhaberemi. Tesirsiz mi kaldı dostun kalemi, yoksa hiç yaram almadın kardeş? Bu hikmet ne ister bilmem ki benden. Herhalde bir cevap bekliyor senden. Bugünkü ahvalde, bugünkü demden daha bir sıram almadın kardeş diye bir mektup daha gönderdik. Bunu almışlar, okumuşlar, işlenmişler. Cevap yazıyor.
Şu gelen mektubun hoşuma gitti.
Bunu babam yazıyor değil mi hocam?
Tabii. Şu gelen mektubun hoşuma gitti. Ne güzel söylüyor dillerin hikmet. Selavat yazıyor kalemin hatta. İsterim nur olsun ellerin hikmet. Keşme keş görünür dünyanın halı. Elestü bezminde demiştin beli. Şimşekler atılıp yağınca dolu karışsın deryaya sellerin hikmet. Cehl ile Müslüman kıyas olunmaz. Cahilin ardına düşüp gelinmez. Meyveli ağaçta çürük bulunmaz. Göklere yetişsin dalların hikmet. Böyle muhabbeti severim gayet. Aslında cevhere kesilmez fiyat. Böyle mütevazi olursan şayet tadından doyulmaz balların hikmet diyor. Senin bu isteğin bulunur bizde. Yazdığım bir cevap oluyor sözde. Bugünkü ahval dem ibretli gözde beyhuda geçmesin yılların hikmet. Sonunda da mahlası kuru kafa onun. Diyor ki söyler kuru kafam Adem olmalı. Hakkın fermanını bir bir bilmeli. Kış gecesi bir sohbete varmalı, acaba çamur mu yolların hikmet diyor. Dezemin oğlu Nezir.